Oy ne oluyor? Anam zıplayan T N T kendini çoğaltıyor sürekli. Oo oğlum bu çok güzel gözüküyor ya. Oo oha lan.
Oo, niye hep bu hikayede yanan ben oluyorum?
Bu hikayede yanan ben oldum.
Minecraft'ın en iyi T N T'lerini kullanırsak ne mi olur? Erupting çıkaracak herhalde. Ah!
Ay.
<laughs> Allah! Oh, oh, oh.
Su Sunucu patladı, sunucu.
Bu ne? Oha! Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Style ve arkadaşlar bugün efsane bir şey yapacağız ve yanımda Umut var. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım döndüm Mevlana der gibi dönüyor.
Oh be. E biz niye buraya geldik şimdi?
Biz niye buraya geldik şimdi? Onun sebebine gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft'ın en iyi T N T'lerin bölümünü çekiyoruz. Daha önceden çekmiştik. Başka T N T'lerle tekrardan döndük. Ya yapma yapma, <laughs> benim başım döndü Allah'ım. Nasıl yapıyorsun onu? Hop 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 hop. Allah'ım ya. Bak bak.
La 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 la.
Hele hele hele. Neyse şu T N T'lere geçelim artık. Bir şey diyeyim mi?
Kent var lan.
Çok fazla T N T. En güçlü T N T'leri koyduk. En güçlü T N T'leri sonradan kullanacağız. Ama şimdi normal T N T'lere başlayalım. İlk olarak ee, şöyle. Ben şunları bir elime aldım. Hazır mısın? En basit şeyden başlayayım. Beşlik T N T. Bunu arkadaşlar zaten e, biliyoruzdur. beş tane alanı patlatıyor büyük ihtimalle. üç, iki, bir. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet. Patlamadı. Aha. Oy. beş alan dedi, yine iyi yer patlattı ha. Ne diyorsun? Şimdi sen bir tane patlat bakayım. Bakalım ne olacak bunda.
Ben şu...
Allah, neydi bu? Oo! Ne oldu? Oha, yukarı bak, yukarı.
Bu ne lan?
Bu ne lan? <laughs> Sen ismi neydi o patlattığın T N T'nin?
Ee, Floating Island.
Ha, havada uçan ada anlamına geliyor. Bir nevi süzülen ada. Arkadaşlar şuna bakın, gökyüzünde bir ada belirdi ya T N T'den.
Evet.
yirmilik T N T'yi patlatıyorum. Tamam mı? Koydum. Ya Allah, bismillah. Zınk. Kaç. Hop, direkt dibine girdi. Ben kaçtım, o direkt dibine girdi ya. Evet.
Bozuk.
Bozuk mu?
Değil.
<laughs> Değil değil. Çok güzel alan patlattı bu arada. Tamam, şunu da eledik.
Ben ne diyorum? Ben de diyorum.
İsmini söyle, hangisini patlatıyorsun? Dur, patlattı bile.
Patlattım.
Allah. Oy. Bu neydi şimdi? Allah, patlıyor. Oğlum ne oluyor? Oo, aşağı gel. Bak. Hop. Şurada maden açtı lan. O güzelmiş yani. Bu T N T'yi ben sevdim arkadaşlar. Şu Snow T N T'yi merak ettim arkadaşlar. Kar T N T'si, bakalım bunda ne olacak. Hop. Allah geliyor. Geliyor. Oha. Sen nereye gittin? Aşağı mı düştün?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
<laughs> Allah'ım. Baksana her tarafı kar yaptı. Çok tatlı oldu lan.
Bozalım hemen.
İsmini bir öğrenelim. Patlatmasaydın. Oha. Oy.
Oy.
Oha, o T N T çok iyiymiş lan. Şuraya bak arkadaşlar, T N T patlayınca ev çıkardı.
En azından içine yani diamond falan koyardı ya.
E, içi bomboşmuş ama olsun yani, ev çıkardı.
Abi bir tane daha koyuyorum.
Cobblestone House T N T. Bunlar ev T N T'ler arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle taştan bir T N T, e, ev çıkartacak. Anam. <laughs> Lan yalnız iç içe girdiler.
Bir şey yok, bir şey yok.
Şimdi sen bu evleri yaptın ya T N T'den.
Hı hı.
İzle şimdi. Yüzlük T N T patlatıyorum. Allah. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar bir de bunlar normal T N T'ler. Burada çok daha güçlü T N T'ler var. Of of.
Normal T N T dediğim bu mu?
<laughs> Evet. Yüzlük T N T buydu yani. Bu arada bizim sandık kırıldı galiba. Evet. Hakkı rahmetine kavuşmuş sandık. Neyse. Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum tipe bak.
Çalmış gidiyor.
Dur, beş yüzlük T N T patlattım. Allah, buradaki herkes var ya. Yanartıklar falan yok olacak. Arkadaşlar beş yüzlük biraz tehlikeli olabilir. Yüzlük bile çok yer patlattı.
Bilgisayar bile patlayacak desene.
Vallahi bilmiyorum. Hadi.
Sunucu patladı.
Allah! Oh, oh, oh.
Su- Sunucu patladı, sunucu.
Bu ne? Oha! Dünyada delik açtık arkadaşlar. Bir tane de e, dondurma T N T'si patlatıyorum. Hatta sen patlat. Hadi bakalım. Hadi bakalım nasıl bir şey. Donacak mıyız yanında? Oha. Bir dakika. Şurada örümcekler var. Geliyor. <laughs> Örümceğe bak nasıl dönüyor, arkasına bana bakıyor. Bu da arkadaşlar etrafı buz yapıyormuş. Görmüş olduk. Sırada ne T N T'si var? Yıldırım T N T'si. Al patlat. Allah. Oy. Oy ne oluyor? Lan.
Bunu sevdim.
Allah. Bir şey oldu. Dondu. Vallahi dondu. Arkadaşlar sevdin sevdin de donduk.
Bunu sevdim.
Çöktü. Arkadaşlar bu T N T patlatınca oyun çöktü. Biz tekrar açalım. Ee, evet arkadaşlar, önceki Minecraft dünyası yok oldu. Galiba o yıldırımlar patladıktan sonra oyun gitti yani. Tekrardan giremedik. O dünya artık G G. Diğer T N T'lere geçelim arkadaşlar. Şöyle bir tane kazım T N T'si var. Hemen bu bunu deniyorum. Yere doğru kazıyor büyük ihtimalle ama şununla şunun farkını çok merak ettim. Evet, bu direkt aşağıyı kazıyor. Bir tane de e, buna benzeyen farklı bir T N T var. Bunu da deneyelim. Bu ne yapacak? Daha geniş mi kazacak? Oy, daha geniş kazdı. Bir şey diyeyim mi? Bu T N T'ler aslında çok yararlı olabilir aslında.
Yok, bence o senin beş binlik var diyor daha.
O beş binlik zaten dünyayı yok ediyor da yani neyse. Arkadaşlar bu arada buzul T N T var diye ben onu beğenmedim ya.
Sunucu da yok etti. Heh.
Hani mesela dibinde buzul T N T patlatınca bizim de donmamız lazım. Donmadık. O kötüydü.
Yani o, o donsaydık daha güzel olabilirdi aynen. Ama yerler donuyor sadece. O da kötü.
Evet şimdi Ocean T N T geliyor. Patlatayım mı? Okyanus.
Hı hı.
Patlattım. Hı dedi ama patlattım.
Patlatma.
Hadi <laughs> ne olacak? Her yer okyanus mu olacak? Su mu gelecek gökyüzünden, ne olacak? Oh! Anam!
E, oha.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Şuna bak. Ben bunu sevdim. Bu güzelmiş bu arada. Bir tane de e, Hellfire diye T N T var. Bu çok havalı gözüküyor bu arada. Patlatıyorum. Oy. Ne oluyor? Ne oluyor? Ana.
Kıvılcım çıkartıyor.
Oh! Oy, ne oldu böyle?
Oy güzel oldu. Güzel güzel, bak bunu beğendim.
Bunu ben de beğendim. Bir dakika. Havayı bir gündüz yapalım arkadaşlar.
Ah lan. Bunları hatırlıyor musun Kaan? Hatırlıyor musun? Bunları hep gönderiyorduk şöyle. Tık tık.
Ne, neredesin?
Gazları görmüyor musun bak gazları? Gazları biz ne yapıyorduk eskiden? Çok eskiden ama.
He, ağzından tükürüyorlardı alev topu. Biz de onlara geri atıyorduk.
<laughs> Ah lan.
Ya şu Hellfire güzelmiş ya.
Eski zamanlara gittim.
Beğendim ben arkadaşlar bunu. Keyifli bak. Böyle alevler falan çıkıyor ya, çok tatlı olmuş. Neyse biraz uzaklaşalım, diğerlerini deneyelim. Şimdi gravity var, yer çekimi. Bunda ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Gel. Patlatıyorum. Allah. İçine doğru çekiyor bizi.
Bizi çekecek galiba.
Bence uçmaya başlayacağız bir an. Lan oğlum kurt gitti lan içine. Ha, etrafında ne varsa çekiyor. Ama biz şu an yaratıcılık modunda olduğumuz için arkadaşlar bizi çekmiyor. Küp T N T. Hadi oğlum. Evet. Küp şeklinde bir alan yok ediyor.
Evet.
Bu dandikmiş ya. Ay ay, şunun bir güzelliğine bak ya.
Bayağı dandik.
Şuna bak.
Patlat.
Patlatıyorum. Lan. Oh lan. Allah.
Bak ben bunu çok sevdim.
Bu efsaneymiş ya. Mükemmel.
Düş, düşünsene düşünsene bak bunu atıyorsun beş bin tane patlıyor. Of.
Oy, beş bin tane yer patlasa zaten. Bu da arkadaşlar gökten kum yağdıracak galiba. Aa, evet. Evet. Oy. Ohohoy. Oğlum çok güzel lan.
Ya, yağmur yağdıran var mı?
Çok eğlenceli. Yağmur yağdıran bilmem, bakmak lazım. Arrow T N T. Bu da ok yağdırıyor büyük ihtimalle. Hadi bakalım.
Oo bak bu da güzelmiş. Bir game mode.
Gökteki gazlar gelecek mi? Oh.
Dur bekle, bir daha koy onu. Bekle. Bir daha koy, bir daha koy. Game mode'a geç.
Kafana ok yemek istiyorsun değil mi? Hadi. Hadi bakalım, yürek yemiş. Aha, ölmedi la. <laughs>
Bir kalbim gitti.
God T N T'lere sonraki videoda tanıtacağız. Bilmiyorum, hepsine bakacağız. Zamanı yavaşlatıyor da olabilir, hızlandırıyor da olabilir. Hiçbir fikrim yok.
Zamanı yavaşlatıyor olamaz.
Nereden biliyorum? Belki öyle yapıyorsa.
Yok.
Hadi. Patla.
Two hours later.
E <laughs> patlayacağım mı kardeş?
Two thousand years later.
Ee, arkadaşlar bu patlamıyor. Neyse burada kalsın, belki patlar bir ara. Mining Flat. Şunu koyuyoruz. Turuncu bir T N T geliyor. Hadi bakalım ne olacak. Onun etrafındaki şeyleri mi kaldırıyor? Hadi böyle bir şey.
Dur dur, ben daha diğer T N T'nin yanındayım. Şu an patlamasını <laughs> bekliyorum.
<laughs> Patlamasını bekleme, o patlamaz. Şimdi ben diğerlerini de hemen deniyorum. Hayvan T N T de var.
Hmm. Oha, T N T koydu lan patladığı yerde. Oha! Oha! Oha, bu ne?
Pat, patladı.
Şuna bak, gelsene.
Geliyorum.
Bak şimdi.
Peki.
Hayvan T N T'yi buraya koyuyorum, tamam mı?
Evet.
Patlatıyorum. Patlattım. İzle şimdi. Hop oba.
Oha.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Cümbüş çıktı, cümbüş. Herkes birbirine giriyor. Bu zombilerin boyu ne peki?
Güzel T N T'ymiş.
Garipmiş arkadaşlar. Şimdi bunların tepesine meteor yağdıralım. Meteor T N T geliyor. Ay! Geliyor, gökyüzünden bir şey geliyor. Of! Hay maşallah, güzel patlattı he.
Bilgisayar dondu.
<laughs> Nasıl dondu?
Dondu.
Dur bir dakika, şunu deneyelim. Spiral T N T. Oy, bunun şekli de güzelmiş. Ne oldu? Ne oluyor lan? Pıt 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 pıt. <laughs> Tipe bak. Hadi bu neymiş? Erupting. Oy.
Oy bak bu da güzelmiş. Ben bunu sevdim.
O lan oğlum çok fena iniyor. <laughs> Oho. Güzel güzel.
Ben bunu sevdim.
Ben de sevdim bu arada, tatlıymış. Aha, nükleer T N T var. Allah, bunu bence en son kullanalım. Ne olabilir acaba, çok merak ettim. Bunu sen patlatsana. Al bakalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Gizemli bir şeyler olabilir. Ya döndüm Mevlana'ya. Hadi. Ne olacak? Aha.
Bu neydi?
Lan. Oğlum bu ne? Oha. <laughs> Oha, çoğalıyorlar bir de. Her yer balkabağı oldu, karpuz oldu.
Hiç sevmedim. Hiç sevmedim.
Hiç sevmedim mi? Vallahi bence güzeldi, eğlenceliydi bu.
Ben sevmedim.
Grove T N T. Koyuyorum. Anam. Bu ağaçları büyütüyor. He, tamam.
Ağaçları büyüten T N T mi olur lan?
<laughs> Oluyormuş demek ki Ender T N T. Bundan nasıl bir şey çıkacak? Oh!
Oha.
<laughs> Oğlum bu çok keyifliymiş lan. Şuna bak, uçtuk.
Şey uçuyorlardı ya böyle normal T N T ile.
He, yukarı doğru uçuyorlar değil mi?
Bun... Evet evet.
Şimdi meteor yağmuru geliyor. Meteor yağmuru. Zınk. Meteor yağmuru nasıl olacak?
Havaya bak.
Allah!
Güzel bak. Bu da güzel.
Bu hala patlamadı yalnız. Hala devam ediyor, baksana.
Devam ettiğini gösteriyor yani.
Oğlum hala <laughs> yağıyor. Yuh. Inverted. Bu tersine çeviriyor galiba her şeyi.
Al.
Bakalım. Biraz patlamalar uzun sürüyor. Allah! Lan! Lan! Ah, ne oldu? Oğlum bu ne? <laughs> Dünya tersine dönmüş ya burada. Bu kadar Minecraft'ın en iyi T N T'lerini kullanırsak ne mi olur? Etrafta gördüğünüz şeyler oluyormuş. Kimyasal T N T. Oh. Lan! Oha!
Oo bak bu da güzelmiş.
Oy, çok fena görüntü çıktı ortaya ha. Reaksiyon T N T. Bu da Reaction T N T. Ee, tepkisel bir şeyler yapacak da ne yapacak bilmiyorum.
Hop.
Neredesin lan?
Allah. Değdiği yeri yok ediyor. Çüş. Nükleer T N T en son deneyelim. Vallahi bak o çok tehlikeli bir şeye benziyor. Normal T N T'lerde ama bakalım fazla bir şey kalmadı ya.
Kaç tane kaldı ki?
Gündüz T N T'si var. Gece T N T'si, zombi, e, zombilerle ilgili bir şey var.
Zombi mi? Aa, zombi ne? Zombi ne? Zombi. Vallahi merak ettim.
Ya bakalım, tamam ilk zombiyi koyuyorum o zaman. Zombi apokalips diyor. Yani zombi e, yığınması gibi bir şey olacak arkadaşlar buraya. Bir sürü zombi gelebilir.
Aman. Hadi.
Allah! <laughs>
Oy. Bak bu güzelmiş.
Oğlum bu ne lan? Büyücü zombi bile geldi. Oğlum var ya, bir dakika. Bunların içinde patlatayım T N T'leri. Gündüz T N T'si. Hop. Aha gündüze çevirdi abi. Tam gece T N T'si de geceye çeviriyor arkadaşlar, anladık. Shatter Proof T N T.
Bu ne?
Hadi bakalım bu neymiş?
Oy.
Obsidian'e çevirdi. Güzel. Gravel Firework. Bu neymiş? Oh. Oha. Oğlum çok tatlı lan, yavaş yavaş iniyorlar ya bir de. Eh, gel bunu sen patlat. Lav okyanusu.
Lava okyanusu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Of. Saldırma T N T'si var. Bu ne lan? Kılıç simgesi falan var üstünde. Bunu patlatınca ne olacak acaba?
Patlat.
Allah.
Kılıç yağacak. Kılıç yağacak. Eminim.
Kılıç mı yağacak? Oğlum T N T ittiriyor.
Bak yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak. Fail oldu.
Bir Game Mode sıfır geçsene.
Ee?
Bakalım sen de patlatalım, bir şey olacak mı?
Aa, aa, aa. Niye hep bu hikayede yanan ben oluyorum?
Aha saldırıyor bak, sana saldırıyor. Kovalasa bunu. <laughs> Sen de onu sal.
Ben de ona saldırıyorum.
<laughs> O öldürdü. <laughs> Oğlum bu ne? Yaratık gibi. Lucky God diye bir şey çıktı.
Yok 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 yok.
Arkadaşlar.
Onu onu patlatma. Onu patlatma. O şey.
Mahvum ediyor. Ne oluyor?
Diğer videoda çekeceğim şey. Normal.
Tamam arkadaşlar, onu diğer videoya saklayalım bakalım. Acaba ne olacak? Abone olup like atın arkadaşlar.
Ama
Sonraki videoyu kaçırmayın yani.
ama onu bir patlatacağım videonun sonunda.
Yok, sen de sonraki videoyu bekleyeceksin. Yok öyle şey.
Yok.
Anam. Aa. Oha çok iyi lan.
Güzel.
Bu güzelmiş. Yanıp sönüyor. Say goodbye. Hoşça kal de. Bu neymiş? Bu neymiş?
<laughs> O neydi lan?
<laughs> Say goodbye çaldı. Angry Miners. Sinirli madenciler. Hadi. Aha. Oy. Yaratıcılıktan çık bakalım ne yapacaklar.
Yok.
Yok. Yok.
Yemedi arkadaşlar. Oğlum bunu ellerinde patlatacak bir şeyler var galiba. Mayın falan mı atıyorlar kafamıza? Ne yapıyorlar?
Dinamit dinamit elindekiler. Hadi deneyeyim hadi.
Hmm.
Hadi senin için deneyeyim hadi.
Hadi dene bakalım. Wither'ın T N T. Bu da Wither çıkaracak herhalde. Ah!
Ay be.
<laughs> Umut kardeş nasılsın? İyi misin?
İyi iyi iyi.
Statik T N T. Hemen hızlıca arkadaşlar şu T N T'leri de patlatalım. Pumpkin Bomb bu büyük ihtimalle bal kabağı spamlıyor.
Son, elindekini sonunda patlatacağız.
Ya Allah'ım ya, Allah'ım ya.
Sadece bir tane.
Şeker meker de attı bu da.
Bir tane bir tane.
Smoke T N T. Allah ne oluyor?
Kör oldum.
Ben de kör oldum. Bu ne? Cluster Bomb. Şunu da hemen patlatalım. Ne oldu? Yok oldu lan.
Al kardeşim.
Oh.
Al kardeşim şeker.
Şeker mi? Sağ olasın. Bayram da geliyor zaten. Bayramın kutlu olsun kardeşim şimdiden.
Eyvallah eyvallah. Senin de.
Arkadaşlar sizin de bayramınız şimdiden kutlu olsun. Ramazan bayramı geliyor. Troll T N T. İşte bu. Bunu arıyordum. He. Bu muydu <laughs> yani? Sinir bozan T N T.
O,
Zaten tipe baksana. Bu ne lan?
o ne lan?
<laughs> Bu ne oğlum?
Dur bekle, çok merak ettim.
Saldıracaklar mı sana?
Onu işte onu merak ettim.
Yok, sadece konuşuyorlar sürekli. Bunu yüzden sinir bozan demişler. Bu neymiş? Bu yine bir firework. Ne oluyor?
Birisi, birisi gülüyor, çığlık atıyor.
Air strike. Ya kardeşim bir susun be. Konuşuyorlar hala. Oo! Havadan roketler yağıyor. Oy. Nükleer saldırı gibi.
N- nükleer.
Spamming T N T. Spam T N T'si. Oh. Şuna bak. Allah.
O elektrik süpürgesi mi çalışıyor lan?
Bu <laughs> elektrik süpürge sesi nereden geliyor lan? Aa, sinirim bozuldu. Harbiden sinirim bozuldu. Kaçıyorum ben.
Ya hiç evde zaten sevmiyorum.
<laughs> Sinirim bozuldu. Bouncing T N T. Bu neymiş? Anam. Zıplayan T N T. Bu galiba sürekli gidiyor, zıplıyor ve zıpladıkça büyüyor.
Slime yapacak her yere.
La oğlum bunlar yine mi geldi?
Lan ye.
Gidin lan. Vallahi bak yakarım size. Lan gidin. Kış kış kış.
Rusça konuşuyorlar bir de.
Almanca konuşuyorlar galiba. Anlamadım da.
Almanca mı? Ben Rusça kanka. Bence Rusça.
Oo. Rengarenk bir şeyler yağdı. Ya kardeşim gidin artık. Vallahi sinirim bozuldu ya. İsrail T N T. Of. He, madenleri falan görebiliyoruz böyle de yani. Lan gidin oğlum vallahi şimdi tilt oldum ya. Git lan. Git. Allah Allah. Farming T N T. <laughs> Şunu da patlatalım. Phantom T N T var. Phantom hayalet demek miydi? Bir şey demek ama. Hmm, çiftlik oldu.
Ne oldu? Ya yine mi <laughs> elektrik süpürgesi sesi çıkıyor. Arkadaşlar ben şunları. Umut yardım etsene şunları. Bir, bir güzel. Bir güzel. Ölmüyorlar da. Oğlum gidin lan. Elektrik süpürge sesi çıkartıyor bir de ya. Ya patlatmaz olaydım. <laughs> Vallahi patlatmaz olaydım ya. Swap T N T bu neymiş? Bir şeyleri değiştiriyor ama. Ne oldu? Lan! Ne oluyor? Umut? Arkadaşlar Umut'la yer değiştiriyoruz.
Şunlar ne böyle ya? Ya gidin ya.
<laughs> Sen de sinir oldun değil mi?
Ya sanki sanki kanka şöyle diyeyim sana, bilgisayarım sanki hacklenmiş gibi hissediyorum.
<laughs> Vallahi baksana kovalıyorlar ya bir de seni. Allah! Multiplying çoğalan T N T. Böyle kendini çoğaltıyor sürekli. Oo, oğlum bu çok güzel gözüküyor ya. Oo, oha! Oha! Tamam, patladı. Biraz daha çoğalacak diye korktum. Atalım şunu aşağıda. Ha, oy.
Yol yaptı.
Yol yaptı lan. Harbiden çok güzel. Tünel oluşturdu. Physics T N T. Abo. Hadi bakalım Physics T N T patlatınca ne olacak? Hop. Bloklar kalktı havaya. Tatlıymış bu da bu arada. Ore T N T. Madenler falan geldi.
Ne yaptı?
Güzel. Redstone T N T neymiş? Bir dakika. <laughs> Nükleeri koymayalım. Nükleeri en son. Hmm.
Düzenek kurdu.
Vallahi bir düzenek kurdu ama. Rulet T N T. Rulet T N T ne yapacak? Anlamadım. Bir şey yaptı ama. Random T N T. Hadi bakalım patlat. Senin şansına ne gelecek acaba?
Sen blok patlar şimdi.
Hadi.
Bak dedim.
Oo, ne oldu? Bir tane daha patlatayım mı?
Hiçbir şey olmadı.
Ben patlatayım bu sefer de. Bakalım farklı bir şey gelecek mi? Yoksa aynı mı olacak?
Aynen.
Aynı. Şansa ikimiz aynı geldi ya da aynı çalışıyor. Taret T N T. Hadi bakalım.
Palet mi?
Hmm, ne çıkacak? Ya böyle çok bekleten bir şey, e, T N T'lerde. Oha.
O dinamit atan.
Oh.
Güzelmiş abi bu.
Oğlum bu ne lan? Tipe bak. Pıtı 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 nasıl tarıyor? Pulse T N T. Dividing T N T'yi de patlatayım yanında. Ha bu yanındaki T N T'leri yok ediyor. Dividing de bölünüyor arkadaşlar. Oğlum bölündükçe bölündü. Bölündükçe bölündü. Hala bölünüyor. Bir Lucky T N T var, attım yere. Şu Lucky T N T'yi bir patlatsana.
Koy.
Bak şurada.
Allah, fizik mi geldi? Aynen. Bu rastgele T N T veriyor arkadaşlar. Eating T N T, yeme T N T'si bu ne?
Çöpleri yiyor.
Hmm. Şey moduna geçsene, bu seni de yiyecek mi?
Niye bu hikayede hep yanan ben oluyorum? Biraz da sen yan. Allah Allah.
Ben ölürsem elimdeki T N T'lere gider. Yiyor mu seni? Yok. Bu galiba etraftaki çöpleri falan topluyor. Bir şöyle deneyelim. Evet baba bak. Eşya atıyorum direkt içine gidiyor. Aa!
Büyüyor bir de.
Aa!
Oha.
<laughs> Bir dakika, anladım. Arkadaşlar şimdi bunu patlatıyoruz ya bak. İçine bir sürü şey atınca T N T büyüyor. Oha! Ve ne kadar büyük olursa o kadar patlıyor.
Kayboldum bak.
Bak şimdi kocaman bir şey patlayacak. Bak bak etraftaki ok atıyor ya. Oku da mı yiyor? Yok, oku sana atıyormuş. <laughs>
Ha, oğu yiyor yiyor.
Oba!
İskelet öldü.
Oy, bayağı bir yere patlattı.
Ölmüş. Ölmüştü.
Buzul meteor. Geliyor, yukarıdan bir şey geliyor. Hop. Oğlum. Oğlum.
Eh yani. Gibi gibi.
Şurası alev oldu, şurası buz oldu.
O kadar güzel.
Bu da bal T N T'si. Hani T N T. Enderman gel gel. Tam içine doğru gel bakayım şu T N T'nin. Ne olacak? Bal kovanına hapsetti lan. Dur bakayım dışarıdan nasıl gözüküyor. O arılar falan da geldi. Şu Big T N T'yi bir deneyelim.
Tamam.
Oy, büyüdü T N T direkt. Sonra bu kadar bir eh yani. Çok da iyi değilmiş. Nükleerle ilgili bir T N T bakalım. Hadi. Hadi bismillah. Oo.
Nükleer zehir T N T bence bu.
Olabilir. Nükleer atık T N T'si. Lan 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 dokundum, başım dönüyor, bir şey oluyor. Zehirlendim.
Yok.
Evet. Hazır mısın? Nükleer T N T. Allah. Allah, ne olacak? Ne olacak? Biraz uzun sürdü. Çok korkunç. Bir şey benziyor. Bakalım.
Oha.
Ne oldu?
Patladı. <laughs> Ne olacak?
E patladı da ben çok büyük bir şey bekliyordum ya. Aa, burada camlar falan da oluşmuş. Yok, bu umduğum kadar çıkmadı arkadaşlar. Hayal kırıklığı. Neyse ama genel olarak modlar güzeldi arkadaşlar. Bir tane de Lucky T N T ben patlatayım. Bakayım benim şansıma ne gelecek. Hadi. Bunu Style ailesi için patlatıyorum arkadaşlar. Aha. Yeşil bir T N T geldi. Hmm. Bildiğimiz normal patlattı ama Style ailesinin rengine göre arkadaşlar yeşil bir T N T geldi. Tesadüf olamaz ya. Çok iyi geldi.
Hadi deniyoruz.
Ya kardeşim bir tane Allah kat mı patlatıyorsun?
Vallahi denedim. Vallahi denedim.
Allah, ne olacak?
Abo! Bir şey oluyor.
Allah! Yukarıda bir şeyler çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi God T N T'ler seviyesi bambaşka. Yani onu da sonraki videoda patlatacağız. Bir dakika, bu kim lan?
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Phantom T N T'den bu mu çıktı? Hayalet T N T. Allah Allah. Çok garip. Ya kardeşim ruhu serbest bıraksana. Bırak özgür özgür dolaşsın. Sana ne zararı var?
Gitsin zaten, ben de o yüzden altını yakıyorum.
<laughs> Allah'ım ya. Değil mi? Altını yakınca daha da yükseliyor böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi T N T'ler bu şekildeydi. Siz T N T'leri nasıl buldunuz? Sizce iyi miydi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Sonraki videoda God T N T'leri patlatacağız. Bakalım nasıl olacak. Sağ ve solda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Oba. Görüşürüz arkadaşlar.